Sayın Rukiye Toy.
İkna odaları, mobbing ve eziyetlerle başörtülü kardeşlerimizin eğitim hakkını ellerinden aldılar. İmam hatiplerin orta bölümlerini kapattılar ve katsayı garabetiyle ülkeyi ara elemansız bırakmak pahasına meslek liselerinin önünü kestiler. Mehmetçik analarını yavrularına hasret bıraktılar. Seçilmiş meşru hükümeti türlü baskı ve dayatmalarla istifaya zorladılar. Hatırlayalım, tüm bunları demokrasiye balans ayarı yaptık diyerek yaptılar ve toplumumuza çok ağır travmalar yaşattılar. O dönemi bizzat yaşayanlardan biri olarak yaşadığımız acılara vasatlık diyenler vasatı bile yakalayamayan çukurlardır. Karartma yaparak, tahkir ve tezyif ederek bir davayı ve o dava uğruna ödenmiş bedelleri, çalınan hayalleri, söndürülen hayatları yok sayamaz, hafızalardan silemezsiniz. Bugün birçok eğitim sorununa kaynak teşkil eden, hala açtığı yaraları sarmakla uğraştığımız bir konuda
Sayın